Survivor All Star iki bin yirmi beş sezonu devam ederken adaya veda eden isimlerden biri de Çılgın Sedat olarak tanınan Sedat Kapurtu oldu. Elenmesinin ardından ilk kez konuşan Sedat, yarışma sürecine ve yaşadığı zorluklara dair samimi açıklamalarda bulundu. Annesinin sağlık durumu hakkında da ilk kez bilgi veren Sedat'ın sözleri dikkat çekti.
Finale sayılı günler kala heyecanın giderek arttığı yarışmada Sedat, on beş Mayıs Perşembe gecesi yapılan eleme düellosunda İsmail Balaban ile karşı karşıya geldi. Nefes kesen mücadelede kazanan taraf İsmail olurken Sedat adaya veda etti. Elenme sonrası yaptığı açıklamada duygusal anlar yaşayan Sedat, Survivor'da yalnızca bir kişiye kırıldığını belirtti.
Yarışmaya katılma sürecini anlatan Sedat, ilk kez arandığında büyük bir heyecan yaşadığını dile getirdi. Geçmişte de davet almasına rağmen bazı sorunlar nedeniyle yarışmaya katılamadığını hatırlattı. Bu kez süreci kendi çabalarıyla değerlendirdiğini, kısa sürede sakatlık yaşadığını, ancak sonrasında on bir günlük zorlu bir süreçten geçtiğini belirtti. Bu dönemin kendisini farklı bir noktaya taşıdığını ifade etti.
Düello gecesine dair düşüncelerini de paylaşan Sedat, rakibi İsmail için daha iyi oynadı diyemem, ben kötü oynadım sözlerini kullandı. Bu ifadenin İsmail'i küçümsemek anlamına gelmediğini vurgulayan Sedat, atışlarda başarısız olduğunu, üç sıfırdan üç üçe getirdiği oyunun bir anda değişebileceğini söyledi. Kendisine yöneltilen olumsuz tavırları da dile getiren Sedat, yarışmanın bitişiyle birlikte tüm yaşadıklarını geride bıraktığını belirtti.
Yarışmada kendisini en çok kıran kişinin Adem Kılıççı olduğunu söyleyen Sedat, yaşadığı hayal kırıklığını şu sözlerle aktardı. Sana hep şampiyon, hep kardeşim dedim. Ama ne gereksiz bir adam demen beni çok incitti. Ben gereksiz bir adam değilim. Bunun özrünü inşallah çıkınca verirsin bana.
Survivor'daki en büyük zorluğun açlık değil, özlem olduğunu ifade eden Sedat, ailesine, özellikle çocuklarına ve anne babasına duyduğu özlemin kendisini yıprattığını söyledi. Fakat en çok zorlandığı durumun insanların kendisine olan davranış biçimleri olduğunu vurguladı. Dışlandığını, hor görüldüğünü ve zaman zaman aşağılandığını söyleyen Sedat, tüm bu olumsuzluklara rağmen mücadele ettiğini ve ayakta kaldığını belirtti.
Annesinin hastalığını ilk kez açıklayan Sedat, annesinin kanser tedavisi gördüğünü, bir göğsünün alındığını ve kemoterapi sürecinin zor geçtiğini anlattı. Ayrıca kemik erimesi sorunu yaşadığını ve bu sürecin oldukça ağır geçtiğini söyledi.
Aynı dönemde oğlu Siraç'ın da Fransa'da tedavi gördüğünü belirten Sedat, yarışmaya gelirken havalimanında tüm bu sıkıntılarını geride bırakıp yansıtmamaya karar verdiğini ifade etti.
Survivor'daki final tahminini de paylaşan Sedat, kızlar arasında Ayşe veya Dilşah'ın şansı olduğunu, erkeklerde ise Batuhan Karacakaya'nın kalacağını düşündüğünü söyledi. Hikmet, İsmail ve Adem arasında bir ismin final dörtlüsüne gireceğini, bu ismin de muhtemelen Adem olacağını belirtti. Finalde iki kadın ve iki erkekten oluşan bir dörtlü olabileceğini öngördüğünü söyledi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.